Efendim sırada siyasetin sıcak gündemi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan malumunuz dört günlük bir Afrika turundaydı. İşte bu tur Fransa'yı rahatsız etti. Angola'nın ardından Togo'ya geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan Togo, Burkina Faso ve Liberya devlet başkanlarıyla bir araya geldi. Dörtlü zirveden yansıyan sıcak görüntüler başta Fransa olmak üzere tüm dünyada da geniş yankı buldu.
Bildiğiniz gibi Afrika kıtası yıllar yılı sömürülmüştür. Fransa Afrika'yı adeta bir sömürge kıtası olarak kullanmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dört günlük Afrika turu Angola ile başladı. Ancak o ziyaret Fransa'yı rahatsız etti. Fransız basını ziyareti Erdoğan Afrika'daki nüfuzunu genişletmek istiyor başlığıyla servis etti.
Buralarda nice insanlar öldürülmüştür. Yüz binlerce insan buralarda öldürülmüştür. Başta Cezayir olmak üzere, Ruanda olmak üzere. Bu insanlar öldürülürken kimsenin ses çıktı mı?
Ve kara kıtadan uluslararası haber ajanslarına işte bu görüntüler düştü dün akşam saatlerinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üç Afrika ülkesi liderleriyle yaptığı samimi sohbet tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika ziyaretinin ikinci durağı Togo oldu. Resmi temaslarının ardından Togo, Burkina Faso ve Liberya devlet başkanlarıyla çalışma yemeğinde bir araya geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yemeğin ardından bahçeye çıkan dört ismin samimi sohbeti kameralara böyle yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer üç Afrikalı lider Fransa'dan gelen eleştirilere rağmen birlikte neşe içinde poz verip nazire yaptılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Togo ziyaretinde FETÖ mesajları ön plandaydı.
Togo'nun FETÖ terör örgütüyle mücadelemiz bağlamında verdiği destek takdire şayandır. Burkina Faso, Liberya, onlarla da yapacağımız görüşmede kesinlikle tabii ki bu FETÖ konusu yine gündeme gelecek ve yoğun bir şekilde FETÖ belasından bu dost, kardeş ülkelerin de temizlenmesini istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız.